Evet, evet arkadaşlar, Starbound'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ve onları umursamayın. Ee, ilk önce kendimize bir karakter yaratacağız. Sonra o karakterle oynayacağız. Evet. Favorim kuş. Mor yapalım. Bu ne be? Ha, gaga. En iyisi bu valla. Bu ne? Saç. Hmm. Bir tane şey vardı, çok tatlı. Yok. Bu. Hmm. Hay Allah'ım, bu kız mı? Bu. Bu güzel. Şort. Şu. Pantolon. Hmm, şu. Hmm. Turuncu. Ne koyu mor ol. Yok yok, sen de koyu mor yapayım seni. Hem turuncu ol. İsmin ne olsun? Um, Çite neydi ya? Çipepet miydi? Çip et pet. Tamam. Hayır. Yanlış karakter. Lanet olsun. Ben bu Allah'ın cezasıyla mı oynayacağım şimdi? Tövbe tövbe. Çipepetimizi alıyoruz. Ve yeni bir seriye ilk başlangıcımızı yapıyoruz. Arkada Saint üç videosunu yüklüyorum. Um, e. Kılıcımızı alalım. Buraya. Bunu alalım. Bunu alalım. Hmm, bunlara o kadar çok ihtiyacım olacağını sanmıyorum.
Bunu çıkaralım. Hı. Evet. Crafting table. Bunun için adaya gitmemiz gerekiyor. Hmm. Raptor plant. Ya bu, bu oyunda dünyalar ya çok tehlikeli. Bir oyuna giriyorsun milyonlarca canavar. Oha, direkt sandık. İğne var. Piksel var. Piksel. Javelin var. Bomb. Ananı kuş. Flashlight'ı Allah. Bombayı al. Hmm, bizim maviyle değiştirelim bunu. Dip di di. Oha, beyin odası mı? Anası. Hoş, hoş lan. Hoş, hoş. Oğlum bu ne lan? Porno var oğlum, gelin porno. Siktiler oğlum, siktiler. Direkt öldüm ya. Aha. Civciv. Çok tatlı. Ya ben bu gezegende kalmak istemem vallahi ya. Başka gezegen istiyorum. Rotayı değiştireceğim. Ben nasıl fullleyeceğim seni? Ya oğlum bir git ya. Tek bu mu? Bu, bu olsun. Şu şu. Evet bu. Seton. What the plant. Ya. Ben buradan gideceğim bu sefer. O yer ona o kadar cazip gelmedi. Uf, abi kuşumuz çekil. Kuşumuz çekil. Yoldan çekil.
Hop. Sen de gel, zıpla. Ananı yaratık. Yap. Abi hemen aksiyon ya. Ya siktir. Anas. Bu ne lan? Ana, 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 hayır, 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 hayır. Crafting table yapacağım ben. Odun arıyorum. Odun, odun, odun. Odun. Merhaba. Aa, orada tuhaf bir şey var. Şu mıknatısla ilk adımlarımı atabilirim. Rap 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 rap. Hadi. Vup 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 vup. Yordum be. Uf! Allah, buraya sonra gelirim ben. Oha. Direkt. Direkt böyle tuhaf bir yer buldum ben. Burada bir bokluk olacaktır kesin. Buna be. Can tamam bakalım. Yapabilirim. Ben burayı çok pis basarım ha yalnız. Kapı far kapı vallahi dinlemem. Abi direkt aksiyon bulduk ha. Manyak bir oyunmuş. Güzel bir oyun. Açıkçası Terraria o kadar hoşuma gitmemişti ama bunu beğendim. Bu güzel. Tüm karakterleri yaptım. Hadi kırsana be. Soyguna geldik buraya. Bir dahakine lanet olası kapıyı kullanacağım. Öf hadi. Kırsana. Hmm. Uyuyacağım burada ha. Bak. Kır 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 kır. Burayı basayım, o videoyu burada bitireceğim.
Hop. Hop, şimdi soyguna hazırız. Banana. Gemime koyarım, ne güzel posta işte. Arkadaşlar burayı soyup bölümü kapatacağım. Oh, iksirleri alalım. Banana propaganda poster. Şurada bir sandık var. Benim amacım onu almak. Neyse buradaki sandalyeleri falan da alayım. Buranın anasını belleyeceğim. Yok, ben bilgisayarı alayım. Masayla da idare ederiz be. Of. Buraya. Hop. Hop. Bütün bar. Hop. İyi soyduk ha. Whee! Nihayet aç. Ananı sen saldırıyor muydun? Sen çok masum göründün. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır. Git. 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 Ya pezevenk ağaç buldum sonunda. Git. Oğlum. Siktir. Ya sikeceğim belanızı sizin oğlum. Gelme. Gelme. Hadi. Sıkıldım. Rop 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 rop. Odun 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 odun.
Ya siktir. Siktir. Neyse, bu bölümü burada bitireyim en iyisi ben. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizim e, sonraki bölümde yani daha çok o adayı <clears throat> yapmaya gideceğiz. Sağlıcakla kalın.